Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerim, bizi sorarsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar bugün sabah kahvaltısı. Çocuklar evde, hafta sonu.
Mustafa yok. Şey Abdullah yok.
Mustafa var, Abdullah yok. Şöyle bir tarif yaptım arkadaşlar. Bunu ee, nasıl diyeyim? Bir yerde gördüm. Daha doğrusu bir arkadaşımda görmüştüm. Onun tarifi üzerine ben de aynısını uyguladım. Tarifin eğer gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yoruma yazın. Ben yine tekrar tarifini veririm. Çünkü çocuklar sevdiler. Yani sevecekler daha doğrusu, eminim. Görünüşünden belli. Yine tekrar yaparım hafta sonu şeyinde, kahvaltısında. Arkadaşlar onun için yoruma yazarsanız size tarifini eklerim. Böyle domates, salatalık dildi, Rümeysa, peynir var, zeytin var. Bugün böylelikle kahvaltımızı yapacağız arkadaşlar. Abdullah yok aynen. Çünkü Abdullah bugün abisinin yerine gitti. Abisi izinli. Okulda e, tatil olduğu için. Hı.
Haydi oğlum uyuyun lan.
Mustafa geldi arkadaşlar.
He.
Şimdi kahvaltımızı yapalım.
Oğlum sabah erkenden kalkın şey telefon koyacağım
Ne dedin ya?
Hı?
ya bacım. Çatal versene ya.
Koreli bir laf geçti.
Ne?
Kore lafı geçti.
He.
Ha.
Koray'la Cihan'a geliyor. Konserlerine.
Ben şimdi böyle yaptım bak bak böyle.
Tamam tamam. Anladık anladık.
Ağzımı şapırdattım şap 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 diye. Ama öyle yemek sünnet ama. Milletin iştahı açsın diye yavrum.
Niye ben ilk gelen geldiğimde de anangil bana kızışıyorlardı ağzını niye şapırdadak yiyorsun diye.
Onlar bilmiyor.
Onlara da söyleyelim, ana sünnet diyeydin madem öyle. Niye söylemedin?
Böyle yine ki Mehmet nasıl yiyor çito?
E çito çito yiyor, çitoya anası kızışmıyor.
Rahmetli Ali Hoca nasıl yiyordu? Yemeğin iştahı açıyordu vallahi.
Kızım şu vantilatörü aç hele ya, ben sıcakladım. Vallahi arkadaşlar biz daha vantilatör çalıştırıyor. Millet donuyor İstanbul'da, Ankara'da da. Battaniyeyle oturuyor demiş. Biri demiş battaniyeyle oturalım. Gök Alp diye bir kadının çocuğu. Yani izleyicimizin, kadın demeyeyim de.
Evet.
İzleyicimizin çocuğu rahatsızmış herhalde.
Allah'ım hayırlı şifalar versin. Geçmiş olsun.
Videoda söyle demiş ama şimdi bacım bu video çocukların kanalına gideceği için ancak çocukların kanalına gelmen lazım. Çünkü bunu ben kendi kanalıma atmayacağım.
Cenab-ı Allah tüm hastalara hayırlı şifalar versin. Kimin ne sıkıntısı varsa sıkıntına gidersin.
Estağfurullah. Abdullah kuşbaşı yiyor. Pis!
Niye mi?
Kızım bunu niye bu kadar doldurdun sen ya?
Başka zaman da doldur desek doldurmaz ha.
Ayağın mı yandı yavrum? Uy yerim sen lan.
Tuzu kıt olmuş ha.
Senin tansiyonun var zaten. Tuz yasak. Al.
Espri yaptım yavrum ya.
Yapma.
Al çocuğum. Al.
Kibar Feyza.
O gün ne güzel tırnak vurdum, bu sefer vuramadım.
Niye?
Mesela
Duyulmuyor ki Nazan sesi gelmiyor bile içeriye. Videoda hiç çıkmıyor.
biraz iyi yani tamam boş ver diyor.
Kız kızım hayrına şundan pöle bir. Aman öbürü ne oldu?
Yanmasına.
Tamam kapatsın artık.
Ağzını açtın mı?
Evet.
Hı?
Açsana. Şunlara götür bir parça ver de şunlara yesinler. Bak unuttum ben işte böyle unutkanım ben.
Bu ne yani?
Tamam bir şey olmaz.
Zeytin. Al sen. Şunu pöl yesinler.
Ufak ufak doğru yavrum.
Gel.
Şu var ya çok kurnaz ha.
He, çok fena o ikisi var ya.
Benim gibi aynı.
Sen de mi kurnazsın?
Tabii. Ben fırında motor istiyor benim. Motor lastiği patlattım.
Yalan söyleme. Yoksa lastik, lastik patlarsa.
İşte ha. Ahmet orada mı hep?
İki günden beri yoktu.
Ahmet gelince göbeklenir.
Ne gün tavayı?
Adana'ya mı göçtün sen?
Yok burada da Namık Kemal'de oturuyor.
Namık Kemal nere lan? Hani buradan ev aldıydı bu?
Burayı kiraya, vere kiraya verecekmiş.
Hmm.
Kaynanası geldi.
Neredeler o zaman?
Valla Ahmet birkaç gün burada kalmış kaynanası rahat etsinler diye.
Şey şey.
Ayhan sürtme.
Şey yok mu?
Var var.
Okullarda ya.
Ahmet burayı beğenmiyor demek ki yükseğe gitmedi.
Ne?
Ahmet.
Cumhuriyet'e gidiyor.
Bu yana gider süper gider değil mi?
Gitmez.
İçine var zaten süs biberi. Yaprak biber, süs biberi.
Biz Adanalıyız. Allah'ın kulu yok.
Biz de Allah'ın kulu.
Ben Maraşlıyım.
Ben Siirtliyim.
Ben kahvaltıyım.
Maraşlı olduğum için gurur duyuyorum. Daha ben karışığım arkadaşlar.
TikTok'ta bir şey vardı ya, ben aşık oldum, ben ben oldum diyordu ya.
Anamın baba tarafı Darende'den
Hı?
Ben aşık oldum, ben de oldum, ben de kötü oldum diyor.
gelme. Babamın da babası Darende'den gelme.
TikTok'ta diyor. Onlar bunlar ben değilim.
Babamın rahmetli, kendileri üç kardeş, pardon dört kardeş.
Söyle bana.
Dördü de ufakken anaları babaları ölmüş. Öyle ortalıkta büyümüşler. Emmimin birini yazıda yani arazide öldürmüşler.
Abo.
Niye?
Ondan sonra öldürmüşler, nasıl öldürdülerse işte.
Mal yüzünden.
Mal yüzünden herhalde. Emmimin birini arazide öldürmüşler.
Ana bir daha versin.
Bir halam vardı. Bir emmim vardı geri. Emmimle babam da pek limoniydi. Hiç araları iyi gitmezdi. Ben o yaşıma geldim. Daha bir günden bir güne emmimle babamın bir araya gelip de sohbet ettiğini bilmem. Sadece bayramlarda babam giderdi emmimin elini öperdi. Demek ki emmim büyükmüş. Elini öperdi, bayramlaşırlardı.
Yine, yine, yine küserlerdi.
Nasılsın, iyi misin? Hoş geldin, hoş, hoş bulduk. Başka bir kelime yok. İçerse bir bardak babam çay içerdi, içmezse yallah geri eve giderdi. Emmimgilin evi ta aşağıdaydı. Kuytu yerdeydi. Onun için halam vardı. Halam da iki, iki sene oldu değil mi öleli? İki sene oldu öleli.
Hı?
Halam da yaşlıydı.
Olmadı.
Bir sene.
Yok ya, bir sene oldu ne? Geçen sene oldu.
Bir sene oldu.
on beş tatilde işte.
Pandemide gidemedik ya.
Bir buçuk sene oldu o zaman.
Aa işte bu on beş tatilde bir sene olacak.
Hayır. Daha önceki on beş tatilde öldü.
Yok anne ya.
Tabi. Daha nenenin günü vardı onda gittiğimizde.
Hmm. Geçen sene öldü.
Hatta gün vardı da ertesi günü günü vardı da nenen ertelemedi mi?
Ya neyse.
Ya bir buçuk sene oldu
Ölen öldü.
Cenaze var.
işte.
He, bir buçuk sene oldu. Halam Fatma'ydı ismi halamın. O da öldü. Emmim de öldü. Babam da öldü. İşte kimse kalmadı yani.
Hiç kimse kalmadı.
Sıra bizde.
Çocukları var.
Allah dinden imandan ayırmasın.
Hmm.
Sadece dayıların kaldı. Teyzenle dayıların. Onlar zaten dayımın birini biliyorlar.
Dayımın biri Erzin'de oturuyor arkadaşlar. İşte vasıta olmadığı için bir yere gidemiyor ki ne. Ah gideceğin o portakal bahçesinde bekçilik yapıyorlar. Yem yeşil alan inekler var, şeyler var.
Tırşık topla. Tam yeri şimdi tırşıktı.
Şimdi değil ora.
Yok şimdi de.
Ya anam şey kömeçti.
Daha çıkmadı ki otlar.
Ya Allah ya misal diyorum ben.
Tam yeri demeliyim şimdi.
Anlamadım. Portakal bahçesinde demek istedim.
Portakal bahçesinde çok oluyor.
Oluyor, oyundan çok yani şimdi zamanda.
Yerini öğrendik.
Şimdi var ya.
Mustafa beni götür. Bisikletle gidebilir miyim oğlum oraya?
Nereye?
O Hüseyin amcam bizi götürdüğü yere. Biraz zor gideriz herhalde.
Tırışık evet yapalım.
Gidi öğlene kadar gideriz oğlum. Icık toplarız. Öğlenden sonra da akşama kadar gelir. Yükü nereye koyacak?
Yarın sabah gelirim.
Yükü nereye koyacak? Anca Abdullah da bizimle beraber gelecek yine. Abdullah yükü getir. <laughs> Sen de beni getirecek.
Ben geldim.
Ben senden gidemiyorum.
Niye? Utanıyor musun?
Yok. Rahat edemiyorum. Sığmıyor ikimiz bir.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Mustafa hafif ya. Bir de hızlı gidiyor Mustafa.
Hatırlıyorum ya, Serkan bizde yarıştıydı, geçemedi beni. Şu marangoz Serkan var ya.
Hı.
Tek kişi olduğu halde annem arkamdaydı, geçemedi beni.
Bunun bir gidişi var. Ben de arkasındayım. Ben sıkı sıkı tuttum bunun boğazından tuttum şöyle yakasından. Lan nereye uçuyorsun? Nereye uçuyorsun? Kadını düşeceksin arkana. <laughs> Bu da, bu da dedi bir şey olmaz bir şey olmaz dedi, bir daha hızlandı.
O
O kaldı geride.
tamam da sürdüğü araç kimin?
Ne aracı?
Sürdüğü kimin?
Bisiklet de. Ee, senin ne oldu yani?
Ya.
Senin değil.
Kimin ya? Senin mi?
Abi getirebilir misin?
Mehmet Hoca'nın.
Hı.
Getiririm de.
Hı.
Şimdi ne alaka baba? Şimdi sahibi şey sensin diye mi hızlı git?
Yok bana diyor ki illa git kendi bisikletini al.
Bakın bakın.
Ben de giderim alırım.
Bakın.
Oğlum bir tane elektrikli motor al. Her yere gidersin.
Buldum anne ucuza, bir tane ondan alacağım. Çalışayım biraz.
Dün İsmail Hocam söyledi. Bizim emmi oğlunun anamıymış. Fatma'mış ismi herhalde. Çıkaramadım.
Ee, ne olmuş?
Ehliyet demiş hocam demiş. Ben bu son şansım demiş. Yardımcı oldum diye ehliyeti verdik diye. Fıstık, fıstık bahçeler varmış.
Ha, oldu.
O hocaya söyle de bana da yardımcı olsun.
Ben sana yazdıracağım, sen kafanı yarın.
Fıstık bahçeler varmış. Yani bahçe fıstık şey.
Ocak kışa doğru izlemelerim artsın inşallah.
Hocam demiş sana dedim bir çuval fıstık getireceğim. Dedim kocasına adını öğrensen dedim.
Yok şimdi bak siz benden para almasanız ben biriktiririm de bak.
Düşünüyorum şimdi çıkaramıyorum.
Pazar parası falan derken eksiliyor giderim.
Geri kalanını biriktirebilirsin.
Geri kalanı da biriktiremem.
Günlük onları da sana veriyor.
Günlük on lira sana veriyorum. Abdullah'a beş lira veriyorum, maç bitti.
Şeyinizin içini silin hele. Ah, bu temiz.
Bir şey olmaz ya.
Şöyle şu tarafı yine sil. Islandı ya.
Biliyor biliyor.
Var daha.
Bir paket bir tepsiye gidiyor.
Ekmek.
Şu Amerikalık işini.
Bu suyu kepekli aldırdık yani köy ekmeği.
Şu Amerikalık işini bir elime alsam daha gelse güzel olur.
Güzel oluyormuş ona.
Daha bundan sonra ne yap biliyor musun? Gece onu kepekli yapak.
Yok, onda kepekle güzel olmuyor.
Bilmiyor mu?
Pastaya masaya kullanırken. Neyse sen şey yap, bir, bir, bir şey harçtan alır olmazsa. Pasta için.
Onun torbası olmuş iki yüz lira.
Yavrum bir çuval değil mi?
Kilosu olmuş beş lira.
Bir çuval buğday değil mi? Yarısını kepek yarısını normal.
Adam ondan mı uğraşacak?
Uğraşı tabi.
Her gelmeye onun fiyatı artıyor.
Oğlum valla bir yağ aldık. altmış dört liraydı. Bugün gittik baktık yağ olmuş altmış dokuz lira.
Misafirim var.
Gel kardeş gel. Bu tavuk ha anne.
Gel gel sen de eksiktin gel.
Anne. Bu tavuk.
Vallahi oğlum ben onu beşi bilmem. O cücüğü yetiştir, onun cinsinden al bir tane. Onun cinsi hoşuma gitti. Bir bak dedim.
Sakat olan mı?
Sakat olan ayağıyla bunun ikisine kafa tutuyor.
Ha.
Çekmeye çalışıyor. <laughs>
<laughs> Horoz gibi dövüşüyor bunlarla. <laughs>
Ne zaman?
O günü. Ne hangi gündü?
Yağmur yağıyordu herhalde değil mi? Yok.
Yok. Dün de. Perşembe, çarşamba, çarşamba.
Siz evde yoktunuz.
Çarşamba günü çarşamba.
Allah'ım cücüğü dışarı çıkarttım. Hayvan bağırıyor kümesin içinde. Aldım dışarıya çıkarttım. O iki tane İstanbullu bırakmıyor ki ne cücüğü bıraksınlar. Çekmeye çalışıyor. Kümese koyacağım koyamıyorum. Masanın etrafında fır dönder diyor beni. O taraftan kovalıyorum bu tarafa geliyor. Bu taraftan kovalıyorum o tarafa. Orada sinirlendim. Çöp erkesi vardı orada. Küçük bir tane çöp erkesi yok mu? Onu bir fırlattım ama.
Değmemiş de.
Değmedi mi?
Değmedi, değer mi? Ondan sonra
Annem tavuğa fırlatacağına banka fırlatmış.
Ama kurtulduk ama.
Tavuk geri gitmiş.
Sattım onu.
Sen satmadın, ben sattım.
Allah'tan Mustafa Hasan. Arkadaşlar yumurta yumurtluyor, yumurtasını kırıp içiyor. Gurk yatıyor, altındaki yumurtaları da kırıp içiyor. Cücük çıkartıyor, cücüğü vurarak öldürüyor. Öyle hayvan mı olur? Ha bu maşallah ne güzel çıkarttı bir tane cücüğüyle peşinde dolanıp duruyor, öldürmeye de inşallah. Şey olursa onda. Öbür iki tanesi bunu sakatlamışlar, zavallının ayağını döndürmüşler.
Yo yo. Bu şöyle biraz büyüsün. Elimle besleyeceğim onu.
Ver.
Anası korkuyor, korkmazsa İstanbul'lar kafa tutar da.
Anası korkmuyor.
Şey ne dedi biliyor musun? Neydi olanın ismi?
Korkuyor. Bu acı olmuş ha. Öbür tatlı bacıydı vallahi.
Yok aynı.
İpem gel vallahi.
Dibi gelmiş olabilir biber.
Kablo olmaya gelen oğlanın ismi neydi?
Mert.
Mehmet mi onun adı?
Hangisi?
Böyle
Pasta yedi ya dışarıda.
Hüseyin abi.
Ya,
Hüseyin abi.
yok yok.
İbrahim oğlum ya.
İbrahim mi?
Oyuncu.
Onda çok güzel şeyleri varmış oğlum. Tavuklar var diyor. O bile dedi bunları da elden çıkardım. Bunların cinsi iyi değil dedi.
Tavukların hepsini.
Yok o senin İstanbullulara.
Ha o İbrahim abi mi?
He.
O işte Yiğit dedi yani çiftliğe gittim dedi ki.
Dedi o dedi bende güzel şeyler var dedi.
Yani benden gelsin alsın dedi.
Yok aslında yani bende güzel şey var.
Gideyim.
Bakınca hemen zaten anladı güzel değil diye cinsi.
Hele bir gideyim. Kuş da alacağım ona.
Kuşumuz eksikti. Bir tane köpek getir, bağlayak kapıya.
Çok güzel fikir. O zaman evde hiçbir şey bırakmam.
Anam diyor ki ne kız senin çocuklar ne biçim öyle diyor. Ben dedim ne diyor. İyi ki diyor köyde yaşamıyorsunuz. Köyde yaşasam diyor senin çocuklar her hayvana birer tane gidiyor.
Köyde yaşasam kuşları hiç böyle kapanmam, kilitlemem.
Hmm.
Kuş beslemiş olsam yani. Artık.
Kuşmuş o. Kuş zarar ediyor.
Yemini alıyor, şeyini alıyor.
Günah.
Ne veriyor?
Cepten gidiyor. Hiçbir şey.
Günah oğlum günah.
Bir de onun peşine koşuyorlar.
Yavrum.
Oradan oraya, oradan oraya koşup duruyor.
Kuştaki para hiçbir şey yok.
Ben.
Beslemesini bilirsen ama her adam besleyemez.
Evet. Hı.
on milyar, yirmi milyar.
Mesela ben çok iyi kuşlar besliyordum.
Bir hayvan besleyeceksen kedi besleyebilirsin.
Sattım.
Diğerleri şey değil.
Sen ben kediyi de sevebiliyor da. Kedi beslersin diğeri hiçbir şey değil diyor.
Sevmiyor mu?
Sevmiyorum. Muhabbet kuşu alacağım.
Allah Allah.
Of.
Sen görmüyorsun.
Ay benim de ağzım geldi bana acıktım.
Ona da konuşturmayı öğreteceğim.
Kalkın namazını kılın.
Celal Fidangil'in evi Çinkoğlu'yken ondan sonra şey yapıyordu. Hatice'm, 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 Hatice'm diyordu. <laughs> Bazen Hatice'm diyordu böyle. Kızı alıştırmış konuşmaya.
He.
O öyle konuşuyordu. İki taneydi.
Ay ne güzel.
Ben ne diyeceğim? Namaz kılın diye bağırtıracağım böyle. Her vakitte namaz kılın diye bağırsın.
Ben B T S seyretmeyi
Bir şey demedim. Bana niye bakıyor ki?
Babanın hoşuna gitti oğlum öyle deyince.
Ben B T S seyretmeyi öğreteceğim.
He he.
Neye? Kalkın Kur'an okuyun, kalkın namaz kılın, kalkın zikir yapın, kalkın yemek yiyin.
Üçüncüye kendini sokakta bulur.
Allah Allah.
Hmm.
Yakınım yapan.
Ya bunlar akıllı akıllı.
Maraşlı ya onun için akıllı ha.
Hmm.
Abdullah'ın adı tavuk ha. <laughs> Öbürü benki horoz. Baba. Bu ben para gelmedi ha.
Ne parası?
İstanbul gitti para gelmedi ha.
Allah maşallah maaş mı geldi ana oğlum? Ne kadar sen maaşta diye. Bakar mı?
Bana maaş falan demedi adam. Getirmeyelim dedi. Bana ben tavuğumu geri istiyorum versin.
Adam dedi ki ben sahtekarım getirmem.
Ne? Dedim mi kızım?
Öyle dedi valla.
Bitti.
Valla giderim köyünden alırım tavukları.
Cidden adam öyle dedi.
Güle güle.
Ha ben sahtekarım getirmem dedi.
<laughs> Adam ağzına söylemiş oğlum sahtekar olduğunu.
Pazardaydınız.
Bu dedi ver ver oğlum dedi, bir şey almaz dedi. Valla bana sen verirsin parasını.
Babam diyor ki ne? Apo sahtekar da diyor, kardeş sahtekar da diyor.
Öyle dedi oğlum.
Apo'nun sahtekar, ben Apo'nun ben sahtekarlığını görmedim.
He.
Hani gördüm desem yalan olur.
Adam bir lafınla
Oo.
Kapıya geldi ya.
geldi bizi Osmaniye'ye götürdü.
Baba diye mi bağırdı ne?
Oo. Onun için bu.
Bana.
Hoca demiş ya. Sen yüzünden duruyor da ağzında.
Ne?
Konuşmayı da bilmiyorum.
Sen yüzünden duruyor da ağzından durma dedi ya Ahmet Hoca ya. Ne dediğini bilmiyor.
Ana söyle. Sen boş ver. He ben anladım.
Namaz kılıyor adam küt diye kilolu ya bir de. Hoca dedi ki ne? Ya dedi bu nasıl namaz kılıyor dedi, ayaklarını yere böyle küt diyerek dedi. <laughs> Gümültüsü dedi aşağı geliyor dedi. Ondan sonra şey ya hocam diyor senin de yüzündeki nur gitmiş diyor. Halatın yüzünde nur var da diyor senin yüzünde nur yok, yüzün kapkara olmuş diyor.
Amanın.
<laughs> O da dedi ki ne olabilir dedi.
Geldi ya. Babam bir şey diyor ki sahtekara çekmişim. Apo'ya çekmişim diyor.
Kızım. Şimdi ulaşacağız Abdullah. Alemin işi yapıyor. Çok iş verdim ona. Yıldızoğlu'nun işini verdim. Mesela adam onların amblemi ne? Bordo. Yani tatlı kutusu şey olsun çerçeve bordo renginde. Adam her şey bordo yapmış. Sürgüyü beyaz yapmış. Ahmet abi dedi ki ya dedi böyle ya dedi ben bordo renk bulamadım.
Çocuğum gel.
Ya kardeşim bulamadıysan dedi.
Kalsın.
beş lira dedi. Git dedi. Ne kalsın? Bir tane sprey boya alırdın dedi. Bir boyardın dedi. Sonra takardın dedi. Düşün yani. Öyle onu konuştu dedi biliyor musun? Abi diyor o günden beri diyor. Abim diyor öğrendi sprey boyuyor diyor. <laughs> Yani renge göre ya mavi siyah. Şeker attın mı? Mesela rahmetlik Mehmet Mehmet Işık'ın dükkanını yine ona verdik mesela.
Demek ki adam o kadarlık işini mi?
Alüminyum yapıyor. Dedi ki akşam namazı kılıp geliyorum Mehmet abi dedi rahmetli. Ulan bir gitti saat oldu on.
Bir de şok edecek.
Yok. Yatsı namazı yatsı on, on buçukta okuyordu işte yani şu. Yatsı kıldı geldi adam. O saatten sonra iş olsa ne olmasa ne var.
Ha.
Acilen bir eleman bulmam lazım.
Nasıl diyor bu işi aldım ben diyor. Benden başka yaptırmaz diyor. Yavaş yavaş yapıyor.
Hı?
Acilen bir eleman bulmam lazım.
Ama sen de çok kavga ama şunu kapatayım.
Hı? Neyi?
Diyorum sen de çok kavga ama.
Ne istiyorsun?
Aynen.
Hadi videomuzu da bitir bugün, sen bitir bari hadi.
Aynen zombi
Hadi.
Aa.
Hadi çocuğum.
Hayat imtihandı.
<laughs> Ağzını durdurma.
Hadi kızım. Hadi bebeğim benim hadi.
Neyi durdum lan?
Aşkım benim hadi.
Bayram mübarek olsun.
Videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoya like atmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. El sallayın.